Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Microsoft Office Word programının dosya menüsü anlatılacaktır. Bu videonun sonunda sizler Microsoft Office Word programının dosya menüsünün ne işe yaradığını, yeni bir belgeyi nasıl oluşturacağınızı, oluşturduğunuz belgeyi nasıl kaydedeceğinizi, belgeyi nasıl yazdıracağınızı, belgenizi nasıl paylaşacağınızı, belgenizi PDF dosyasına nasıl dönüştüreceğinizi ya da dosya türünü nasıl değiştirebileceğinizi öğreneceksiniz. Şimdi dosya menüsüne tıklayalım. Burada karşımıza gelen ekranın sol tarafında belgemizle ilgili seçenekler verilmiştir. Şimdi bunları inceleyelim. Bilgi sekmesi. Bilgi sekmesi belgemiz hakkında bize bilgi verir. Bilgi sekmesinde belgemize şifre verebiliriz. Şimdi şifreyi vermek için belgeyi koru butonuna tıklıyoruz. Buradan parola ile şifreleyi tıklıyoruz. Bizden bir parola girmemizi istiyor. Buraya sizin unutmayacağınız bir şifre verin. Örneğin ben 1 veriyorum. Tamam'a tıklıyorum. Parolayı tekrardan giriyorum. 1 yazıyorum. Tamam'a tıklıyorum. Görüldüğü üzere belgenin şifreli olduğunu içeren bir yazı karşıma geliyor. Diyor ki bu belgeyi açmak için parola gereklidir. Şimdi de yeni sekmesine bakalım. Yeni sekmesiyle kendimize boş bir belge açabiliriz. Tıklayalım. Belge 2 olarak karşımıza bize yeni bir belge açtı. Şimdi de aç sekmesine bakalım. Aç sekmesi bilgisayarımızda kayıtlı olan bir Word belgesini açar. Örneğin son girdiğim Word giriş belgesine tıklıyorum. Karşıma Word giriş belgemi bana açtı. Ya da dosya menüsünden tekrar aç'a giriyorum. Bilgisayarımdan, masaüstümden Word girişi buluyorum belgemi. Tıklıyorum. Aç butonuna tıklıyorum. Yine bana Word giriş belgemi açıyor. Kaydet sekmesi kayıtlı olan belgemiz üzerinde yaptığımız değişiklikleri kaydeder. Fakat ilk defa kaydediyorsak program bizi farklı kaydet sekmesine yönlendirir. Buradan belgemizi masa üstüne kaydedelim. Desktop'a tıklıyorum. Belgemin ismi bilgi olsun. Bilgi yazıyorum. Kaydet butonuna tıklıyorum. Artık belgemin ismi bilgi oldu ve masa üstüne kaydoldu.
Farklı kaydet sekmesi ise kaydettiğimiz bilgileri farklı bir ortama, farklı bir isimle kaydetmemizi sağlar. Örneğin yine masa üstüne aynı belgemizi kaydedelim ama farklı bir isimle. Bilgi olmasın da bu defa bilgisayar olsun ismi. Yine masa üstüne kaydediyorum. Kaydet diyorum. Bilgisayar olarak kaydetti. Peki bilgi denilen belgem ne oldu? Hemen bakalım masa üstüne. Bakın bilgi denilen belgem de duruyor. İsmini değiştirerek kaydettiğim belgem de duruyor. Bilgi, bilgisayar. Dosya menüsündeki yazdır sekmesine bakalım. Yazdır sekmesi ile oluşturduğumuz belgeleri kağıt üzerine çıktı alabiliriz. Paylaş sekmesi ile de belgemizi çevrim içi paylaşabiliriz ya da gruplarda paylaşabiliriz. Dışarı aktar sekmesi ile dosyamızı PDF dosyasına, belgesine dönüştürebiliriz ya da dosya türünü değiştirebiliriz. Örneğin bu kendisini kaydederken Word 2013 olarak kaydediyor ama bir alt sürüm olan 97 2003 belgesi olarak da kaydedebiliriz. Düz bir metin olarak da kaydedebiliriz. Başka bir dosya türü olarak da kaydedebiliriz. Zengin metin biçimi olarak da kaydedebiliriz. Bu seçenekler de veriliyor Word 2013'te. Kapat sekmesiyle de belgemizi kapatmış oluruz. Kapattığımız belgemize şifre vermiştik. Bakalım belgemiz parolalı bir hale gelmiş mi? Masa üstüne kaydetmiştik. Masa üstünden bilgi Word belgesine tıklıyorum ve karşıma parolayı istiyor. Parolamız kaçtı? 1 miydi? Tamama basıyorum. Evet. Ve bana belgemi açıyor.